Evet, limitöre girdi şu anda. 180 limitör var. Şu anda gaz kesti rampa aşağı olmamıza rağmen.
Limitör olması açıkçası üzdü. Yoksa çok rahat 220-230 gidebilecek bir araç. Bu arada araç Megane 1.3 TCe. Limitörden önce çoğu aracın korkulu rüyasıydı. Ama artık kimsenin korkulu rüyası değil. Gördüğünüz gibi ayağım dipte ama 181 demiyor araç. Yolculuğum Niğde'ye. Ankara Niğde otoyolu burası. Yeni açılan otoban. Gerçi artık yeni değil de. Ben turizm biraz öte git. Aracı normal hızlarda kullanırsanız 110-120'ye kadar yakıt tüketimi çok güzel benzinli olmasına rağmen süratlere çıktığınız zaman da çok güzel bir şekilde yakıyor. Yakıta baktığınız zaman sanki altınızda 2.0 bir araç var. Ya da 2.0 üstü. İstanbul'dan 23.50'de çıktım. Şu an saat 3.30. Sadece bir kez durdum. O da yakıt almak için. Yaklaşık da 188 kilometre bir yolum kaldı. Yani tahminlerime göre 4.50'de falan oradayım inşallah.
Normalde ilk çıktığımda varış saatini navigasyon 6:38 olarak gösteriyordu. Bu şekilde gittiğim için şu an düştü süre burada. Tahminlerime göre 4:50'ye kadar düşer. Sabah 10 gibi tekrar geri oradan çıkacağım. 10 gibi çıkarsam muhtemelen akşam 5 gibi İstanbul'dayım Allah izin verirse. Çünkü dönüşte biraz daha yoğun oluyor artık. Okullar bir haftalık tatile girdi. Yani 2025 model bir araba olmasına rağmen farlarının LED değil de halojen lamba olması üzdü. Boş paket Clio'ya bile LED far koyuyorlar. Bu arada az önce önümden tilki ya da köpek geçti, bilmiyorum. Son anda kurtuldu. Ben de videoyu izleyeceğim, bakacağım ne geçmiş. Evet. Sağda tır var, o yüzden geçemiyorum. Zaten bu tırların arkasında patlayan araçlar bu yüzden oluyor hep. En sağa geçip makas atarken tırları görmüyorlar orada. Ondan sonra tırların arkasında patlıyorlar. Az önce bir tane Egea ile bayağı bir geldik. Muhtemelen o 1.6 idi çünkü benim üzerime geçti, 200 210'a kadar çıktı büyük ihtimalle. Çünkü bayağı bir fark açtı. Sonradan bıraktı tabi.
Evet, tekrar limitöre takıldık. Yani bundan 3-4 sene önce tekrar bir daha Niğde'ye gitmiştim. O zaman da yine 1.3 TC bir Megane gelmişti ama onda limitör yoktu. O çok rahat devir çevirebiliyordu. Karşı tarafta radar var. Bizim tarafta yok sanırım. Normalde ezbere bildiğim yol. Bilerek navigasyon açıyorum. Çünkü sağ olsun arkadaşlar polislere falan yazıyorlar oraya. Yine şuradan tesis çıkışı dikkat edelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla cevaplarım.